Hmm?
Salmon eggs Benedict.
Ooh, that sounds
I didn't bring my jacket, so I'm gonna cry now. Looks nice.
Yeah, and I was like, if someone was paying for
Bunu geliyorsunuz, kız arkadaşınıza koparamıyorsunuz <laughs> maalesef. Nice. Zaten maalesef ki koparmayın. Türkiye'de bir çiçek vardı gençler şeyde. Bir şehirde neydi ya? Ben oraya çadır kamp yapmaya gitmiştim. O çiçeği koparırsan zambak çiçeğiydi galiba. Hatta okulla gitmiş. Bulacağım ya, böyle Eneslerle falan gitmiştik okulla beraber. Zambak çiçeğiydi. Onu koparırsan on bin T L cezası var. Burada da o muhabbet var. Neyse böyle boş yaptım. Hadi gidelim. Oh, there's just three options.
only three options.
Two. Dinner, just there is a dinner. And cocktails. I don't know, I'm not sure. Maybe.
That's good.
You can ask, maybe. Oh my gosh, this is my favorite. Ortamı gösterelim size. Eve yakın bir Me- Meksikan restoranı bulduk. Normalde şurada kahvaltıcı var, hemen şurada. Ama dedi ki saat ikiden sonra take it out yaparsın sadece. Take out yaparsın. Ben de istemiyorum dedim. Buraya geldik. Şimdi birkaç içecek falan da alayım. Zaten bundan sonra şey yapacağım ya. Hani gerçekten yoğun bir süreç başlıyor. Ben dedim gitmeden böyle hem dışarıdayız işte. Ee, geziyoruz. Bu iki gün üst üste güzel dinlendim, iyi oldu. En son cuma günü çalıştım. Sürekli çalışıyoruz bakın hani. Şimdi bunu her lafta söylüyorum. Bazıları diyecek yeter abi falan. Suyumuzdan da içelim. Yani atmosfer güzel. Şimdi ben order'ımı vereyim. Yemek gelince konuşayım. Burada telif olabilir.
You want wine?
No, no wine.
Wine?
No, no more. But I like it. What's the name of the Lenny?
Bellini. Yeah, it's a blackberry Bellini.
This looks like a Bloody Mary. But what's the inside? What kind of alcohol?
Um, Prosecco. So it's like champagne.
Press, oh, wine. Okay, Prosecco.
Yeah.
And just this like for babies, ginger. <laughs> Yeah.
No.
No, I'm just kidding. <laughs> Nice, nice.
Oh, I didn't know it came with one price.
<laughs> So this is classic, right?
Mm-hmm.
Classic eggs Benedict.
Mm-hmm.
This is eggs Benedict Florentine. Tomato, two eggs, potato. One day I'm gonna make homemade. <laughs> I can make.
Ooh, I love. I'll make it for you.
Yemekten sonra Dollar Tree'ye geldik. Vallahi buraya uzun süredir gelmiyordum. Burada her şeyin bir iki dolar olduğu, ya her şeyin değil de bazı şeylerin böyle bir iki dolar olduğu, çok ucuza alabileceğiniz şeyler var. Özellikle böyle tırnak makasıdır, ıvır zıvır. Burada çok rahat bulabilirsiniz onları. Bak mesela bak bir yirmi beş. Aa, Dollar Tree adı ama artık bir yirmi beşe satıyorlar. Zam gelmiş. Yani buraya gelip ara sıra ihtiyacın olduğu şeyleri alabilirsin. Bence de mantıklı. Ben mesela şu an içecek bir şeyim yok. Öyle Red Bull falan filan alırım.
Ya, restoranda da bayağı dolu, bütün yerim kalmadı. Bütün yemekleri yedim. Yani bakın nice. Hepsi bir yirmi beş diyor ama tabii bir yirmi beşten yüksek olanlar da var. Böyle ıvır zıvır ilk geldiğiniz özellikle Amerika'ya tavsiye edeceğim yer. Alabileceğiniz şeyler burada. Öyle gidip çok pahalı şeyler almayın. Gerek yok çünkü. Zaten siz de biliyorsunuzdur yani. Ben sadece örnek vermek istedim. Ama aa, o bak ben mesela ilk geldiğimde buralardan almıştım. Eve eşyaları falan böyle tabak, çanaktır falan lazım olan şeyleri. Ha, mesela yemek kabları hala kullanırım. Ama sonradan ya, düzgünü seçmeniz lazım tabii. Ha, yoksa sıkıntı. Bir de şuradaki şeylere bakalım. Bana buradan ton balığı açacağı lazımdı ama şu an almayacağım. Çünkü gidiyorum Cape Cod'a, orada bakarız. Yani güzel. Bura tam annelerin geleceği yer kanka yani. Sok anneni buraya, sabaha kadar çıkmaz yani. Her şey çok ucuz. Mesela yirmi dolara yirmi adet, yirmi dolara on beş adet ürün falan alıyorsun işte, on altı tane. Yani ıvır zıvır şeyler ama güzel bence. Yani böyle değişik içecekler var. Bunları hiç, hiç ben denemedim buraya geldiğimden beri. Ama denemek de istemiyorum yani açıkçası. Çünkü yani hepsi farklı aromaları olan değişik değişik biralar falan böyle. Biz gidip şeye bakalım. Suyum var. Biz gidip Red Bull, Red Bull bakalım. Bir de evden iki güne çıkacağım için eve çok da aslında öyle yiyecek miyecek almamam lazım. Bu konuda dikkat etmem lazım. Şimdi göremedim lan. Bizim Yusuf diye bir kardeşimiz var sağ olsun. Her sabah bir kilo, yani bir kilo değil de iki litre Pepsi içiyor. Yani helal olsun kanka. Sana buradan yine Yusuf gönderme yapıyorum. Benim kendisi dokuz aydır roommate'im. dokuz değil de altı aydır Boston'la beraber yaşıyoruz. Vallahi güzel kola içiyorsun kanka. Selam olsun sana buradan. Bak mesela böyle tam annelerin isteyeceği böyle ıvır zıvır. Maybe we can get any Red Bull something. Do you like?
Yeah, do you want a Red Bull?
Yeah, where is that? Gümüş kolye bakıyorum. Bulamadım.
Mm.
Red Bull. Red Bull. It should be all the way back. There's the drink. Yeah, snacks, drinks. Um, maybe left. Dostlar ben de bu arada sizlere evi göstereyim ya. Ben size bu evden taşınıyorum ama hiç odamı göstermedim lan. Şaka gibi. Çünkü bu evde vlog yapmadık anasını satayım. Neyse. Bakın bu benim yatağım, eşyalarımı koyduğum alan. İki tane camımız var. Sizler şu an göremezsiniz. Ledler falan da var.
Böyle bilgisayar masası. O da gayet geniş. Böyle göründüğü gibi. Gerçekten güzel. Burası güzeldi yani. Bak kapıyı kapattığımda da burada kitleme kilitleyebiliyorsun işte. L E D koydum ben. Bunların ışığı var işte. Gece çok güzel oluyor gerçekten. Aa, şöyle valizimi falan bırakmıştım. Bunları toparlayacağım işte. Pazartesi buradan çıkmış olmam lazım. Salı sabahı. Böyle size şeyi de göstereyim. Burada bunun özel şeyi var böyle. Yanmadı. Ha. Böyle yanıyor. Ivır zıvırı var. Gelin gidelim ayakkabılara. Burada başka bir ayakkabı yok. Laundry. Böyle alt alta. Burası salon. I'm just I'm just showing the old house. 'Cause I'm gonna move. Burada benim gym eşyalarım. <laughs> Bu ne alakalı? Yani ortam çok güzeldi arkadaşlar burada. Sadece ilk geldiğimde biraz roommate'ler falan zor olmuştu. Birkaçıyla. Ama bir sıkıntı görmedim. Mutfak gayet böyle Amerikan mutfağı. Tabii daha temiz olması lazım. Şunu da buraya koyalım. Ee, yani kendi eşyalarımı buraya koydum ben. Gördüğünüz gibi gayet geniş bir alan bu arada. Burada bir tane daha var. Restroom. Burada da başka birinin odası. Böyle dolap da güzel bu arada. Buradan buz falan alabiliyorsun. Let's see the backyard. Yes, backyard. And then yes. Okay. Do you wanna take selfie? Şu hangi ülkenin bayrağı bilmiyorum ama bizim komşularımız böyle burada. Yani güzel insanlar. Bilmiyorum, ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bizim tabii parking lot yok. O beni çok zorlamıştı ilk geldiğimde. Neyse. Dostlar, ben bu vlogu burada bitireceğim çünkü diğer video çekersem ikinci bir videoda çekerim. Aslında bu videoyu ayrı bir şey yapmak isterdim. Evi gösterip evde arkadaşlarla sohbet etmeyi falan. Ama artık o kadar zamanım yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Diğer vlogda görüşürüz.